Güneş çok yakıcı. Hava kirli, su kirli, havada bir takım gazlar var. Bu gazlarla yakıcılık etkisi artıyor. Peki nasıl korunalım? İşte bunun için Türkiye'de ilk defa elli faktörlü güneş kremi sizler için ürettik. İçinde tabii ki saf sızma zeytinyağından tutun da, havuç yağından tutun da, kakao yağından tutun da, badem yağından tutun da pek çok faktörleri bir araya getirerek insanlık nesli için burada gördüğünüz gibi elli faktörlü çok önemli güneş koruyucu krem. Sadece güneş koruyucu olarak düşünmeyin bunu. Bu güneş koruyucu kremi yüzünüze sürebildiğiniz gibi bütün bedeninize normal olarak da sürebilirsiniz. Çünkü bunların hepsi içinde özel sıkılmış yağlar, bilhassa burnunuza, göz üstlerinize, kaşlarınıza, hatta saçlarınızı bile sürerek koruyuculuk sağlayabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi ilk defa Türkiye'de elli faktörün üstüne bitkisel yağlardan bakın çok önemli bir kremi sizler için paylaşıyoruz. Normal zamanlarda da bu kremi kullanarak güneşin olumsuz etkilerinden ve dışarıdaki akarlardan, mikroplardan sizi koruyacak.